Merhaba arkadaşlar. Bugün Alim ve benle birlikte O S M'deki e, Liverpool Norwich City e, maçını izleyeceğiz ve yorumlayacağız. Alim tabi göremiyor ama Alim sadece konuşacak. Birkaç dakika sürecek, o kadar uzun sürmeyecek. Neyse başlayalım arkadaşlar. Nefes kesici bir maç. Liverpool Norwich City ile karşılaşıyor. Yanımda Harry var. Nasılsın Harry? Sabahtan beri içimizde heyecanlı yaşadığımız bir maç. Liverpool takımını çok seviyorum. Çok heyecanlıyım. Katılıyorum. Hepimizin dört gözle beklediği bir maç bu. Spikerimizin oyuncuların sahaya giriş yaptıklarını söylüyor. Hadi arkadaşlar başlayalım. Keita müthiş bir oyun oynadı. Salah gole doğru gidiyor. Haydi Salah yaparsın. Hadi Salah. Gol! Salah ikinci dakika. Mane kırmızı kart görmeye mi çalışıyor? Hakem onu saha dışına gönderiyor. Aha. Kırmızı kart yedi ya. Kaleye çok uzak bir mes atama atama atama. Sakın sakın sakın. Hah, oh. Güzel demem ama top direğin hemen üstünden geçti. Roberto Firmino teslim oldu. Matip oyuncusunun pozisyonu tutuyor. Haydi Matip. Ya atamadık. Matip kaleci iyi işler çıkartmış. Bu kesinlikle sarı kart. Ya niye biz sarı kart kırmızı kart yiyoruz? Neyse. Alem hiç konuşmuyor.
Ya ne yapayım ya?
Ne yapıyorsun Matip yani?
Selam.
Yine...
Arkadaşlar ee, adı neydi? En son videosunu izlemediyseniz Ahmet'i izleyebilirsiniz. Ahmet ve Ali. O bayağı bir komik olmuş.
Arkadaşlar biraz uğraştım bunun için. Bu arada az kala Salah gol atıyordu. Neyse. Sakın. Gol yiyeceğiz Alim. Dur. Sakın.
Hadi yok mu nazar değdirme?
Heh. Atamadılar. Tamam.
Yok mu nazar değdirme? Ben çok iyi nazar.
Hadi değdir bakalım.
İnşallah saha atamaz.
Tamam, devre arası. İlk yarıda çok şeyler oldu. Kısa bir reklamdan sonra burada tartışacağız. Cidden de reklama giriyor arkadaşlar. İki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar yine geldim. Nefes kesen bir maç oluyor. Ekran başındaki izleyicilerin de aynı keyfi aldıklarından tahmin ediyoruz. Sanırım oyuncular sahaya geri dönüyor. Mikrofonlarımız tekrar Karim'de. Karim Türk oyuncuymuş. Ay Türk spiker galiba, neyse. Bu kesinlikle sarı kart yediler. E Alim devam edebiliriz konuşmaya.
Evet. E, arkadaşlar şu anda attılar golü. Deplasmanda gidiyorlar.
Gol! Alim iki sıfır oldu. Hani nazar değdirecektin? Gol!
Ben görmedim hiç.
Bir saniye.
<laughs>
Geliyorum.
Alim üç mü geliyor? üç mü geliyor?
Hayır gelmiyor gel. İnşallah.
Kaçtı be.
İnşallah. Oh.
Salah direğin dibinden dışarıda. Aa, gol yiyeceğiz. Sakın. Sakın. Hayır.
İnşallah olur. İnşallah.
Alim yedik golü. Böyle bir nazarcılık <laughs> yoktur. Arkadaşlar görüyorsunuz. Aha, VAR'a bakacaklar. Alim dur. Gol verdi mi? Verdi ya. Abi. Gol yedik. Sakın iki iki olmasın. Ne yapıyorsun? Sarı kart mı? Ah be.
İnşallah iki iki olur. İnşallah.
Sakın Alim. Hayır.
Devam et Ahmet.
Arkadaşlar. Heh, sarı yediler. Hayır, gol yiyeceğiz. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar. Oh be. Oh, son anda. Alim ne oldu?
Ee, gelmediğim için bak az önce gördüm. Şimdi hissediyorum. Şu an deplasmanda yürüyorlar. Evet şu anda koşuyor. Angarmesi koşuyor.
Hayır, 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 hayır. Gol yemek lütfen, son dakika.
İki iki mi?
Oy, değil, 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 gol değil. Arkadaşlar çok geç çekişmeli geçiyor. Alim'de nazar değdirdi zaten. Oh, bitti maç. Oh, bitti.
Allah. İki iki oldu.
Oh, bitti. Bence Liverpool için söylenecek bir şeyiniz vardır. Öncelikle bir iki bir bir sonuçtan sonra. Bana soracak olursanız en iyi oyunculardan oluşan on bir ile başlaman her zaman iyidir.
Ben
Agresif mücadele tarzı bu hakeme göre değildi bence. Kırmızı kart önlemek için bir şeyler yapılabilirdi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yarınki maçta lütfen yine gelin. Arkadaşlar iki bir çok güzel bir maç geçti. Alim biraz nazar değdirdi.
Evet kanalıma Kanalıma abone olmayı unutmayın ve herkese selamun aleyküm aleyküm selam diyoruz. Ve herkese görüşürüz ve bay bay. Ahmet'e de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atıp abone olun. Alem'in dediği gibi Alem'in kanalına da abone olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay.